İşlemler tamam Zeyno Hanım. Şirket devri sicil ticaretten tamamen geçti. Buyurun.
Elinize sağlık.
Efendim ben son kez sizlere hayırlı olsun demek için uğramıştım.
Eksik olmayın Hasan Bey.
Çocuklar büyüdü. Kendi yolunu tuttu. Benim de takatim buraya kadar. İyi bir fabrikadır. Personeli dürüst ve çalışkandır. Bize sadakatle hizmet verdiler. Takdir sizlerindir elbette ama...
Sadakat göstereni başımızın üstünde taşırız Hasan Bey. Müsterih olun.
Allah razı olsun. Müsaadenizi rica edin.
Müsaade sizin. Her zaman bekleriz.
Sağ olun hanımefendi.
Sağ olun.
Size iyi günler dilerim efendim.
Bana da müsaade. Allah'a ısmarladık.
İyi günler.
İyi günler.
Fıstıkçı Hakkı Ağa. Fıstıkçı Hakkı Ağa.
Ne söyleniyorsun Hakkı?
Adımız fıstıkçıya çıkacak ona yani ama. Allah sonumuzu hayırlı etsin.
Yürü hadi, uzun etme. Ferruh Bey bizi fabrikada bekliyor, gecikmeyelim. Daha açılış yapılacak, vali gelecek.
O Gestapo suratlı kız yoktur inşallah.
Kim? Gülnaz yenge mi?
Ne yengesi koçum? Başlatma yengene. Gelmem ha.
Hadi ama amca, oyun bozanlık etme.
Bu fıstık işi resmen bana karşı yapılmış bir komplodur ha.
En zevkli kısmı da orası zaten, koca kazık. Hadi söylenmeyin, kalkıyoruz. Hadi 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 hadi.
Hadi. Hadi görüşürüz.
Aa, hadi amca.
Hadi amca, hadi.
Hadi, hadi.
Ya.
Kalk.
Hadi benim fıstıklarım.
Hadi.
Hadi.
Hadi siz gidin ben.
Ya hadi ama ya.
Hadi benim fıstıklarım.
Aa.
Getir. Getir. Şöyle koy. Tamam.
Hoş geldiniz Zeyno Ana.
Hoş bulduk.
Buyur abi.
Sağ ol Hüseyin.
Sen sağ ol abi.
Hoş geldiniz Hakkı Bey.
Hoş bulduk.
Hakkı denen adamı hayatı zindan edeceksin, anladın mı?
Anladım abi.
Bizim de saygı görmeye hakkımız var. Öyle değil mi Hüseyin?
Öyle abi. Haklısın.
Bu çocuk yeni mi Hakkı?
Yeni. Şoför aldım kendime, yetmiş mi ya?
Ee, yakışır. Kolay mı? Koskoca fıstıkçı Hakkı.
Geç canım.
Aha, bizim görünmez kaza çıktı meydana.
Hoş geldiniz Zeyno Hanım.
Hoş bulduk Ferruh Bey.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba efendim.
Hoş geldiniz Zeyno Hanım.
Nasılsınız Hakkı Bey?
Teşekkür ederim Gülnaz Hanım. Zat haliniz?
Buyurun fabrikaya gezelim.
Nasıl? İyi değil mi? Gel.
Bir şeyler içelim mi?
Olur.
Hangisinden?
Kırmızı olsun.
Ben bir rakı alayım.
<laughs>
Buyurun efendim, kırmızı, beyaz şarap, lal. Hangisini emredersiniz?
Güzel oldu değil mi?
Rakı ver rakı.
Evet.
Emredersiniz.
Hadi gidelim.
Hadi.
Şarapla aranız yok galiba.
Hiç haz etmem.
Merhaba.
Hayırlı olsun Zeyno Hanım.
Sağ ol komutan.
Fıstık işine girmek nereden aklınıza geldi?
Bakın Gülnaz Hanım. Memleketteki fıstığın yüzde elli üçünü biz Urfalılar üretiyoruz. Bugüne kadar işleyip kendi adımıza pazarlayamamışız. Komşu iller mesela Antep. Bizim fıstığı almış, işlemiş, kendi adına pazarlamış. Bu yüzden piyasanın markası olmuş. Ben dedim bu tembelliğe bir son verem. Yani senin anlayacağın Gülnaz Hanım, Bundan sonra Allah'ın izniyle fıstık piyasasında yerimizi bulacağız. Bunun için elimizden geleni yapacağız. Şanlıurfa'nın fıstığının kokusu, lezzeti, her şeyi diğer bölgenin fıstıklarından kat kat üstün. Anlatabildim mi?
Evet, fazlasıyla.
Amca, vali yoldaymış. Birazdan açılışa geçilecek.
E ben zaten yapmışım açılışı be gelinim.
Boyatlı ailesi bu fabrikayı yeniden canlandırmakla Şanlıurfa fıstık üreticisine kendi ürününü işleyip pazarlama konusunda öncülük etmiştir. Bu nedenle başta Zeyno Ana olmak üzere ailenin bütün fertlerine şahsım ve hemşirelerim adına teşekkür etmeyi bir borç bilirim. Sağ olasın Zeyno Ana.
Siz de.
Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Buyurun.
Geçe biner çerxa cihan zor giredan emere zor. Jin çune peş pirdi xwînin edî qelem giş çune jor. Geçe biner çerxa cihan zor giredan emere zor. Jin çune peş pirdi xwînin edî qelem giş çune jor. Gecem duwazin bimere warin şewre, dilo em duwazin bimere warin cenge.
İçimde bir his var. Bu yeni fabrika bize uğurlu gelecek.
Vallahi size uğurlu gelecek da bana nasıl gelecek orası meçhul.
Niyet hakkı. Mühim olan niyet. İyi şeyler düşün ki sonu iyi gelsin.
Senin niyetin ne abla? Benim başımı yakmak mı?
Kim? Ben mi?
Ha sen.
Haşa, ne münasebet.
Abla senin yaptığına ince siyaset denir ha.
<laughs> Hadi canım sen de. O ne bitmez halaymış öyle Gülnaz'la.
Bak.
Tam bir saat.
E mecbur kaldım.
Ya. İstemem yan cebime hesabı. Zavallı davulcu. Tokmak sallamaktan harap oldu. Zurnacı tık nefes.
E, sen de zevkten dört köşe. Yalan mı?
<laughs> Ee, orası öyle, doğruya doğru.
Vallahi biz de sucuk olduk.
Efer beni gurbetiye beke.